Ve herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PES 2021 serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Juventus'ta birkaç maç daha yapacağız. Geçen bölüm dediğim. Sonra da diğer iki bölüm kariyer moduna başlıyoruz arkadaşlar artık. Bakalım. Bu arada ilk bölümü izlemeyenler varsa direkt kanalımıza gelip ilk bölümü izleyebilir. Kartlardan bir yerden de çıkar. Unuttuysam da gidip izleyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün antrenmansız geldim. Bakalım ne iş dönecek. Arkadaşlar bu arada videolarımızı beğeniyorsanız like abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Discord sunucusunda linki aşağıda. Şimdi biz yanlışlıkla Arsenal'le iki maç yapmıştık. Şimdi Manchester United'la bir maç yapmıştık ama hadi rövanşı da yapalım diyeceğiz. Ve bakalım bu videoda inşallah bir gol olacak inşallah arkadaşlar. Yani geçen video bir türlü gol atamadık. Bak bu sefer antrenmansız geldim. Vallahi kötü oynayabilirim, kusura bakmayın. Şimdi vallahi bakalım arkadaşlar, serimiz bomba gibi devam edecek. Bu arada yorumlara geçen video söylemeyi unutmuşum. Yorumlara depremden etkilenenler için yardım destek hatlarına numaraları bırakıyorum arkadaşlar. Oradan destek olabilirsiniz. Bu arada depremden etkilenen herkese geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Ölen kişilere de Allah rahmet eylesin. Yakınlarına da sabırlar versin inşallah. Şimdi hadi bakalım maçımız başlıyor.
On what is pretty close to an ideal.
İntikam vakti mi diyeceğiz?
There is a big crowd.
İnşallah diyeceğiz. Haydi bakalım.
The world and his wife have gone to great lengths to be here of great massive interest in these parts.
Koçum. Bugün biraz oyunun sesini kıstım çünkü geçen videoda telif yemişiz. Maalesef yapacak bir şey yok. Şimdi acı direkt top kaybıyla mı başlıyoruz?
Burning breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best. The teams I know are pumped for this. They are fantastic scenes in the stands. There is a great sense of drama here, a great sense of excitement and expectation.
Hop. Helal lan. Koş oğlum. Aga be. Oha. O ne lan?
It is simply a monument to the game.
Oha.
That a foul? Yes, the referee's given it.
Hocam faul. Bir zahmet. <laughs> Hadi yorumlar yazmayı unutmayın arkadaşlar. Video fikirleriniz falan varsa yeni serilerinle yeni nasıl seriler gelsin falan.
Danilo.
Onları yazın abicim. Yorumlarınızı okuyorum abi. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Hop. Kaptırma. Kaptırma aga, ne yaptın? Hop helal. Haydi oğlum. Verdim pasını. Oha.
His position.
Hadi.
Goes for goal.
Vurdum. Hadi be.
Öyle yerden mi vuruyor lan acaba? Neyse arkadaşlar, bu arada tuşlara hala alışabilmiş değilim. Koş. Ama ne yaptın?
Bruno Fernandes. Now they can launch a counter.
Lan lan lan. Helal lan. Hadi oğlum bas.
Oh, super tackle. They were outnumbered and that had to be spot on, and it was.
Oha. Hayvan mısın abi? Neyse koşun. Lan abi sen de sen de. Baskıya helal be. Hızlı kullan, hızlı hızlı. Ya öyle tekrar gösterecek ya. Tamam. Nereye? Şuraya. Attırma helal. Oga döneyim mi?
Finds himself eased off the ball.
Oha. Ya vurdurtmadı. Neyse sevgili seyirciler, hadi bakalım.
Cavani.
Hop. Yapma yapma. Ne yapıyorsunuz?
Through. Rashford!
Helal la.
A great save, real class.
Tamam, sıkıntı yok.
Rashford is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
Hadi bakalım Danilo.
Footballing moment.
Verdi pasını. Aga siz kimsiniz? Hop.
That was good pressing, forced the error to put an end to it before things could get even more threatening.
Pazara gitti. Dal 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 dal. Haydi. Allah.
Fred with the crossfield ball.
Hop.
Manchester United, free kick.
Hocam ne faul ya. <laughs> Hayvan gibi de alıyorum sonra. Hocam ne faulü. Bu arada biraz kasıyor oyun. Maalesef yapacak bir şey yok. Şimdi uzaklaştırmanız lazım.
It's Cavani!
Oha! Bak 3'tür.
A real chance and a real let-off.
İlk 2 bölümdür full rövaşata çakmaya çalışıyor bunlar. Ne iş? Puskas mı alacaksınız dayı? Şimdi nereye kullanalım? Şimdi şöyle kullandım hocam. Hadi bakalım Delight. Verdim pasımı geri. Chiellini. Aradan gördü. Rabiot. Ver pasını helal.
Sure.
Aga yapma. Hocam faul.
Battles to win it back.
Ne?
And it's Pogba. And the weighted pass.
Devam ettirdi sonra.
Looking to force his way.
Onlara mı verdi bir de faulü? Ay şerefsiz. Tamam. Helal.
Cavani showed plenty of zest in getting the ball, but couldn't quite sort it out.
Gönderdim. Helal lan. Verdim pasını. Haydi Ronaldo. Ronaldo. Ne oldu? Faul. Aha.
Well, the referee lenient here.
Ne verdi? Uyardı.
He'll get too many more chances.
Hadi bu sefer daha iyi oynuyoruz. Hadi hadi hadi. Ama nazar değecek şimdi. Tamam kardeş. Şimdi ölü yaprak vuruşunu gösterdi az önce. O yüzden bir deneyeyim bakalım. Aga ne yaptın?
And here's Cristiano Ronaldo.
Oha. Is Cristiano Ronaldo. Is Cristiano Ronaldo. Vur. Hadi be.
Hadi be, bu sefer daha iyi pozisyona girdik.
For the first half,
Bak harbi diyorum, yorumlara yazın performansım nasıl.
so the other team has broken through.
Hadi hadi hadi. Bir iki pozisyona girdik. Bu sefer alacağız aga.
Been an interesting game up to now, but still
Haydi haydi haydi. İkinci yarı diyoruz ve sevgili seyirciler maç devam edecek.
Juventus the dressing room yet
Bu arada kariyer modunda ne yapalım ne edelim siz yorumlara yazın.
cagey game
Hani yorumlarınız çok önemli. Hem videoyu öne çıkartıyor hem de ne yapacağım hakkında fikir vermiş oluyorsunuz.
when they started out. Has already here.
Haydi oğlum baskı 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 alırsınız. Baskı dayı baskı baskı.
0-0 then, and we're back underway.
Dal helal. Haydi oğlum.
Chiesa,
Verdim. Helal lan. Ha. Yetiş.
Bruno Fernandes,
Dal dal.
and it's Cavani.
Haydi oğlum. Anam.
Ladies man.
Bomboş.
Oh,
Lan ne yapıyorsunuz? Helal lan sana.
oh, fine stop from the keeper.
Kaleci be.
Cavani simply didn't do anything wrong. He was thwarted by brilliance.
Helal lan sana kaleci. Hadi bakalım korneri uzaklaştırabilirsek şey olacak. Çok deli bir kontra atağına başlayabiliriz.
Shaw goes short. And the header!
Yapma. Tamam.
Just off target. Cavani give it a fair old crack, and he'll be encouraged to step up again.
Güzel güzel güzel. Geç oğlum geç. Aman kaptırmayın.
Rabiot.
Aha ben koştum abi, önüm boş. Hop.
A little short of forward momentum, lacking thrust. Bentancur.
Tamam dayı koş abi.
Not long left, and still we await the breakthrough.
Haydi oğlum.
The and the chase is on.
Oha hoca. Güzel vurur. Haydi. Aha yapma be.
It's a throw.
Tutardın oğlum onu. Dalın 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 dalın.
Manchester United.
Siz de o siz de.
Yeah, he's pulled it change.
O hadi be. Neyse dur. Dal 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 dal. Baskı baskı baskı. Ronaldo.
But
Ronaldo. Dal. Ne oldu oğlum? Oha. Diktim abilere.
clear from immediate danger.
Öyle dikilir mi birader? Neyse hoş. Kaparsak. Kaparsak haydi. Bir hata gelsin. Top nerede lan göremem. Helal.
This can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Ona ne yaptın lan? Ya.
Pirlo with the delivery.
Ne oldu oğlum?
And the assistant referee has flag raised for
Ha bize faul yaptı iyi. Ha offside'miş.
Manchester United merit full marks for their attitude and application in trying to win this. It means an awful lot, obviously.
Aga öyle pas mı verilir ya?
Manchester United go in search of their winner. Oh, great defending, that needed doing.
Hop helal. Helal lan. Haydi oğlum.
Gets rid sophistication.
Sen de Ronaldo. Ronaldo dalsanıza.
Well, what we're witnessing now just goes against the grain. They're not going to
Dal abi. Guardado.
hoist it forward.
Oha. Offside.
Now it's Pogba.
Hocam.
He's on big chance!
Helal la. Oha.
Well, both sides have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
Alın. Oha. Verdim abi koş. Hadi be, o ne oğlum? <laughs> Allah'ım.
No, too much on it.
Haydi. Ve maç bitiyor gene.
And there goes a frustrating game for attackers on either side.
Bitti ya. Neyse. Bu da en azından daha iyi oynadık bunda.
They defence is broadly in charge.
Kendimizi böyle teselli edeceğiz.
Finish scoreless.
<laughs>
How would you summarise what we've seen here?
İlk baştaki pozisyon gol olsaydı
Listen, the more this game went on, a draw was always likely to be.
güzel olabilirdi.
So overall, I don't think anyone will be complaining too much about what they've got.
Ama yapacak bir şey yok.
That's it for tonight's match. So it just remains for me.
Şimdi başlama vuruşu diyeceğiz. Ortaklaşa ne acaba? Bakayım. Kullanıcı 1. İç saha. Allah Allah. Ne iş lan? Neyse dur bakalım. Böyle de bir Barcelona ile oynayalım. Başlama vuruşu. Hadi bakalım Barcelona ile oynayacağız.
Well, garden welcome on this most perfect evening for a game of football.
Haydi bakalım hocam. Ana ne oldu lan?
Are absolutely splendid.
E tamam.
The folk of this town droves for this match.
E böyle oynayalım bakalım. Ana.
Why wouldn't they?
Bilgisayarla oynuyoruz.
An ideal circumstance for what could be an ideal game.
Vay. Dalın hacı. Tamam ver.
Everybody has been attracted to it.
Helal.
It's been the talk of the town, and the buses have been packed, double-decker buses lining up outside.
Güzel. Bir daha verdim. Helal.
Coaches have carried thousands of away supporters here too.
Biz neredeyiz? Gerideyiz. En azından böyle oynayalım. Hadi bakalım.
All of it adds up to make it terrific crackling at.
Haydi oğlum.
Try one!
Vur. Aha gol.
Goal! It's hardly a surprise.
Is it? That's what we're here for. A player with this wonderful knack of being able to show up and deliver in important times.
Ne iş lan? <laughs> Gol attık ya lan. Helal be. Aga bilgisayarlarla oynamak neymiş?
Yet another example.
Tamam hacı tamam.
Time and space aplenty. He was never going to miss. I just think it's clever positioning from clever movement, and when all of that is synchronized with the right pass, that's what happens.
Tamam aga sıkıntı yok. Güzel güzel biz herifler takımı taşısın.
So a breakthrough already.
Ama bir golle bizi de atalım değil mi?
Dembele.
Yapın aga topa. Baskı lan.
And here's Griezmann.
Bas bas bas.
Dembele.
Oğlum ta nereden geldim basmaya ya.
He's gone for it!
Tövbe bismillah ne oldu lan?
No, not this time. Juventus can defend their set pieces better by stopping the crosses.
Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Hele şükür bir gol atabildik. Yani en azından ben olmasam da gol oldu. O da nereye gittin sen? Ver pas. What the hell?
Barcelona back again. Barcelona,
Neyse ben Ronaldo olarak göreceğim acı.
only they can.
Hoş.
Peter, and it's a style that requires players of high caliber technique to move the ball about areas.
Hadi be. Aman diyeyim.
Griezmann goes for a sweeping cross. And that's been levered clear.
Helal.
Cuadrado.
Verdim kardeş. Helal. Haydi oğlum basın.
Chiesa. Right through the middle.
Neredeyiz biz?
It's got through
Hadi be.
and it's been taken straight back. De Ligt plays it forward.
Haydi oğlum.
Rabiot, chipped through.
Hadi.
Oh, tries a shot!
Offside mı? Ona attı lan. Helal be. <laughs>
And already they're looking to run away with it.
Kulusevski. Reis yarıdan attın. Hiç.
Oh, the invitation was received with such a clever run.
Neyse. Ben spiker modunu açıyorum bu arada. Böyle sarmadı değil mi?
In utter confusion.
Hadi bakalım. Ve Juventus Kulusevski'nin iki golleriyle önde şu an.
Second of the game, and an hat-trick.
Bakalım. Maçın devamında Barcelona ne yapacak?
Juventus take a 2-0 lead.
Şimdi Ronaldo baskı yaptı ve baskı başarılı mı?
Things should be comfortable from here on in. The turning of the screw comes to mind, Peter. They're where they want it.
Yalnız alalım yavaştan. Şimdi aman diyeyim. Helal. Helal la. Haydi oğlum bas. Aga yapma.
Brushed off the ball there.
Şimdi arkadaşlar hadi bakalım.
Come loose.
Aga heriflerin ismini de göremiyorum ki.
Slides a bit too casual in possession.
Ne oldu lan? Topsuz alanda bir olay çıktı orada.
He's making good use of his strength there. Just refuses to be outmuscled.
Şimdi paslaşıyorlar. Dalın. Aga nasıl dalamadın ha? Ve ilk kere bitiyor. Kulusevski'nin iki golleri.
The final of the first half.
Helal olsun.
You'd like to express on the first half? Well, it's looking pretty straightforward, Peter.
They've got themselves into a very good position, so why dither from here when they're first half success with a
Bu ne oğlum? <laughs> İkinci yarı dedik. Haydi oğlum bir gol atarsak var ya.
Juventus 2-0, and they are looking good.
Baya güzel olacak. Hadi oğlum bastır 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 bastır.
Away again.
Oha. Hadi be. Lan hocam.
Now it's Messi.
Messi. Yapma Messi yapma.
Cuadrado.
Gelin ileri.
Danilo. De Ligt. Danilo. Bentancur.
Bentancur yapma.
Ball's loose, who's getting there?
Uzaklaştırın aga.
Chiellini.
Aha. Tamam hoca ileri koştum. Tamam.
Great strength.
Hadi be yapma.
He's through.
Oha bomboş.
Messi.
Yapma.
Messi!
Helal la. Kaleci be. Koşuyorum abi. Helal. Güzel. Haydi oğlum.
Chiesa.
Bekleme yapma. Aha. Kaptırma helal. Ver pası. Koştum abi.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Kanka vurayım mı?
It's Cristiano Ronaldo!
Hadi be.
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then. A couple of his teammates were very annoyed.
Aha.
Jordi Alba.
Dalın abi.
Forward it goes.
Aga ne yaptınız?
De Ligt gets
Hop işte bu. Güzel. Aldın onu. Hadi be.
Dembele tries to get forward quickly.
Hadi be. Neyse en azından daha güzel bir video izliyorsunuz şu an. Oğlum 17 dakika ne herhalde la? İş lan. Hop.
Clears it out of harm's way.
Direkt diktim abi. <laughs> Neyse dur bakalım.
Are able to make their substitution for
Rövanşta ne olacak? 2-0 rövanşta 0-0 biterse biz almış oluyoruz.
Well, you have to feel a little for the player being taken off here.
Hadi bakalım.
I think he's been made a scapegoat after that, but I guess something had to be done.
Dal abi dal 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 dal. Dal hacı.
I suppose it did need a little change.
Sıkıştırsana lan.
deliver.
Helal.
Chiesa drives it
Verdim abi koş.
Battles to win it.
Niş ve maç bitiyor. Kulusevski'nin yargıda atmasıyla Barcelona 2-0 yeniliyor.
Time is up. There goes the whistle. Juventus the win.
İlk winimizi alıyoruz böylelikle.
A job really well done in all departments.
Güzel oldu. Güzel oldu.
Some of the parts team effort.
<laughs> Beleş win.
Your thoughts on today's game, then?
Güzeldir kardeş.
I think it's all about setting the right tone at the start of the match, and if you can back that up with an early goal, it just energizes the whole performance, and I think they were certainly more fluid as a result of the early goal.
Neyse dur bakalım şimdi. Bu sefer ben oynayacağım.
And all that remains for me is Beglin.
Bakalım şimdi şöyle üst menüdelim. Ne olduğunu anlamış olduk şu an sonuçta. Şimdi yerel maç dedik. Kullanıcı tamamdır diye. Şimdi Barcelona ile rövanş maçımız. Bakalım bu sefer ben kullanacağım hepsini. Ve spikerimiz de olacak bu sefer arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir kahvemizden yudumlayalım yalnız. Bu arada serinin devamı için deli bir like. Hadi bakalım.
Good evening wherever you are on this most pleasant evening. There has been
Ve maç başlıyor. İyi seyirler Ronaldo'nun santra vuruşuyla.
tonight for a much anticipated game.
Maç başında sevgili seyirciler, iyi seyirler diliyoruz.
The roads outside of the stadium been bumper to traffic.
Ben spikeriniz Emo Şener. Şimdi güzel pas. Güzel pas.
Parks are full.
Haydi koçum koş. Koş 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 hadi be.
There is a torrent of humankind making its way from the nearby and we expect every seat to be filled and
Güzel başladık. Şimdi bir pas. Şimdi Cuadrado gönderdi.
for great expectation and excitement.
Ama yetişemedi. Hadi bakalım. Tacı Jordi Alba kullanıyor.
This is a very, very impressive venue, quite a sight to behold.
Lenglet. Jordi Alba. Cuadrado baskı yapıyor.
Looking forward to seeing this crowd here.
Şimdi boşluk buldu Barcelona. Pedri. Pedri kaybediyor topu.
Get ready for some high-grade football, Peter.
Şimdi gönderiyorlar ileri ama gene taca gidiyor top.
Two to show wonderful individual talent. We have every right to anticipate some really entertaining football.
Lenglet tacı kullanacak sevgili seyirciler.
As to whether we'll see a scoring contest, that's a little harder to predict.
Jordi Alba kullanıyor. Hadi bakalım. Lenglet.
I'm not complaining though.
Gönderdi. Araujo.
Good players really around this surface, and that's a fair start, I'd say.
Kulusevski baskı yapıyor. Kaptırırlarsa çok tehlikeli bir pozisyon alabilir. Şimdi Pique verdi.
If you're just joining We are already
Kaptırmadılar. Paslaşmalar devam ediyor ama kaptırmıyorlar. Hop, sert bir müdahale. Ama top dışarı çıkmadı.
Marc-Andre ter Stegen. He's got everything you want from a top-level keeper.
Oyunda kalıyor sevgili seyirciler ama hala top Barcelona'da. Top kaybı mı? Hadi be.
Great shot stopping, but also and a good organizer.
Araujo Griezmann'a doğru gönderdi. Griezmann top nerede?
What's more, he's very happy to play and sweep a keeper behind that defence, mopping up loose balls before picking a pass and get his team on the front foot again.
Şimdi kafa vuruşu geldi. Ronaldo o tuşu önceden yanlış bastığımız tuşu nasıl engelleyebiliyoruz onu yazın yorumlara.
the same. He will be a central feature, no doubt.
Şimdi Sergio Busquets. Busquets.
That's clear.
Ve ne oldu hocam?
It's free.
What the hell? Faul mü? Hocam neresi faul ya? Neyse bakalım. Griezmann topun başında. Messi vurdu. Kafayla uzaklaştırıyorlar. Şimdi pas geldi.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo orada. Ronaldo. Ronaldo kendi gidiyor. Ronaldo sıyrılamadı.
Brushed off the ball there.
Dal abi dal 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 Ronaldo.
Barcelona are experts at this stylish possession-based game.
Kaptılar.
Well, we're talking a lot of short passing, and once the ball is lost, quickly try to win it back.
Çok kötü bir pas oldu. Hadi be. Neyse güzel başladık sevgili seyirciler. Bakalım nasıl bir şey olacak şimdi. Kafa vuruşu geldi. Ronaldo nereye döndün kardeş?
There's something you don't see every day.
Keşke kendim yürüseydim ya orada. Neyse bakalım şimdi.
To get it forward quickly.
Veriyor paslarını. Ronaldo araya giremedi.
Lenglet.
Dal abi dal. Aha. Ne oluyor abi? Şimdi pas geldi Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo geçti.
And he's showing a clean pair of heels.
Ronaldo. Ronaldo hadi be.
Regardless of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that. Chip through.
Vur. Lan ne yapıyorsunuz?
Jordi Alba.
Jordi Alba.
It's been intercepted and to nothing.
Verdi ama Light orada ve ilk yarı bitiyor.
Referee brings the first half to close.
İlk yarı bitiyor. Güzel pozisyona girdik.
So neither team has broken but certainly not for the want of trying.
Haydi haydi haydi. İkinci yarı diyoruz.
Interesting game up to now.
Bakalım maçı kazanabilecek miyiz?
But so your views on the first half?
2-0'ın rövanşında Barcelona tüm gücünü veriyor.
It's been a pretty no efforts at goal.
Ama Juventus'ta bir şey.
I'm struggling to remember the last time we had that.
Haydi.
And intriguingly, looking only it goes.
Verdim. Aga oraya vermeyecektin.
Score 0-0.
Neyse dur.
Just back from your break, very little consumption of the second half.
Dal abi dal. Alırız ya. Haydi. Oha lan önünden geçiyor. Nasıl almıyorsun?
Pretty fortunate not to be trailing at half-time.
Çok güzel kaçtı ve gol.
Tries a shot!
Helal lan. Diktiğin yere oraya mı verilir?
There will be a throw-in.
Neyse güzel geldik ama kalecimiz yargı dağıtıyor. Baskı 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 baskı.
Whistle's gone, that's foul.
Hocam ne faulü?
Faul yok ya. Neyse dur bakalım. Şimdi Messi topun başında. Messi geliyor. Messi vuruyor. O ne lan?
Crossbar comes to the rescue.
Nasıl gitti oğlum öyle? Aha vur. Helal. Şimdi haydi Ronaldo.
Bentancur goes looking.
Aga sen de be. Siz de o. Helal. Oha hocam. Dal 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 helal. Haydi haydi haydi. Gönderdim ileri. Oğlum Ronaldo sen de. Niye dalmıyorsun?
Very little to report from an attacking perspective.
Oha. Koş koş koş.
Jim, it's a cagey old game.
Verdim Ronaldo. Oha o nasıl pas?
A fair reflection on what we've seen so far.
Ronaldo. Aga Ronaldo.
Neither side has produced that many efforts at goal simply because respective defences have been strong.
Neyse Araujo. Çok güzel paslaşmalar dönüyor.
Dembele.
Baskı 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 al herifler. Mal gibi geliyor ya. Dal.
Great strength, too strong for his opponent.
Helal. Aga ne?
He's been fouled there.
Nasıl hocam ya? Şimdi Messi topun başında. Oradan vurmaz tabi. Aga ne yaptın? Oğlum herifin önünü açıyorlar. Dal.
Messi!
Messi. Son anda.
It's a carbon copy of the previous miss.
Gönderdi hacı.
Barcelona really are in the ascendancy, and they know they have to register while that's the case.
Çok iyi. Oha. Alırsın. Aga alırsın. Boş. Ne?
And it's played forward.
Helal. Oha. Boş oğlum. Hadi be. Dal dal dal. Hop. Hiçbir şey yok.
Referee's got it.
<laughs> Sarı verecek. Vermedi galiba. Neyse hadi bakalım. Bu arada yorumlara yazın. Video uzunlukları böyle iyi mi? Yoksa biraz böyle PES 2013 serisinin videoları gibi şey olsun mu?
Well, that had to be more
Uzun olsun mu?
Concentration levels are really good, and so is the commitment.
Hadi.
This game could yet yield.
Oha. Gelin buraya. Hop. Haydi.
Barcelona can't afford for this to peak.
Haydi. Hop.
Alexandro guilty party there.
Ne? Yine faul. Amma faul yaptık ya. Şimdi gene topun başında Messi. Lionel Messi vuruyor. Vurmadı, açtı içeri.
And it's Dembele.
Kafa vuruşu gelemedi. O ne? O ne? Hayır.
Messi.
Hayır. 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 Hayır.
Whistle's gone, and they've got themselves a free kick.
What the hell? Hocam oradan free kick mi olur?
Neyse dur bakalım. Free kick tespit ediyor.
Yeah, well, they were exposed and vulnerable, and he had to do something to
Şimdi Messi. Danilo sarı kart gördü. 94 1 3 şut geldi, top dışarıda. Korner. Haydi oğlum, artık bir gol yemeden bu maç bitmesi lazım. Korner mi hocam? Korner. Artık son dakikalar, bir gol olursa bir şey olmayacak aslında.
No, not the best of headers.
Ama artık maalesef oyuncular da görüyorsunuz. Çok üzgün. Juventus Baba Gamer YT maçı kazanıyor oraya.
Barcelona have turned to and we're going to have a substitution.
Dedikten sonra bir gol yersem var ya.
Yeah, it's pretty obvious.
Ve maç bitiyor. İşte bu.
That is it. The referee has seen enough.
Ve bugünlük videomuzdan sonuna geldik sevgili seyirciler.
Well, it looked 0-0 from a fair way out. Little craft and penetration.
Bugün de Juventus olarak Barcelona'yı yenebildik.
It's largely untroubled.
2-0.
It's goalless.
Yani ondan da bilgisayarlar yendi ama olsun.
Yeah, most likely outcome.
<laughs> Çaktırmayın. O zaman daha fazlası için dediğim gibi like atmayı unutmayın.
We've had a variety in this game, despite it being
Yorumlara da yazın işte ne yapalım ne edelim. O zaman diğer videolara geçmeden önce videomuzu beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın.
Jim, and with that, very good night to you.
Aşağıdan da Discord sunucumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Tabii mouse gelebilirse kardeş. Hadi bay bay.